Hepinize merhaba çocuklar. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız çocuklar? İyiyiz, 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 iyiyiz. Hmm. Bugün bazı arkadaşlarınız sanırım gelmemiş. Evet hocam, onlar hasta oldu. Ha, üzüm de hasta olmuş. Ee, hocam bizim şu eski öğretmen nerede? Ha, o mu? Vallahi beyin kanaması geçirmiş hoca. Geçenki bölüm yüzünden birisi kafasına sıkmış. Kim sıktıysa söylesin. Biz sıkmadık hocam. Lazım öyle. Neyse boşverin. Ee, nasılsınız? Hocam iyiyiz dedik ya. Sağır mısınız? Ne alaka lan? Aras kargo. Aras kargo. He. Evet, ben bir şey almıştım. Onu mu getirdiniz? Evet efendim. Aras kargo olarak size yani bir eşya getirdim. Allah bilir gene Allah bilir ne getirdiniz. Hocam kutunun içinde ne var? Vallahi bilmiyorum. üç, iki, bir. Açıyorum. Elektrik süpürgesi ne alaka lan? Hocam elektrik süpürgesi mi çıkmış? Vallahi elektrik süpürgesi çıkmış. Hocam bu Aras Kargo biraz deli olmalı. Evet, hizmetimi yerine getirdiğime göre artık ben gidebilirim. Git lan git. Sen göz görmezsin. Yemin ediyorum hocanız bile beyin, yeni beyin takacak. Kıracağım lan bu süpürgeyi. Oh, işte bu kadar basit be. Tık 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 tık. Gel. Tık tık tık. Lan, lan oğlum gelsene. Alo. Oh, geldim. Derse yetiştim mi? Ha hocam geldiniz mi siz? Evet evet, beynim kanıyordu. Ah, şimdi bittin sen Melon. Allah şimdi sıçtık. Neyse hocam ben gideyim ya. Tamam gidin. Ben arkadaki kapıdan şöyle çıkayım. The Şimdi Meloncuğum. Sana şu eli, sana şimdi güzel bir sopa fırlatacağım. Müdür bey sakın öyle bir şey yapmayın. Sonra lan... Hocam neyse boşver. Sana roketi sonra atarım. Şimdi Evet çocuklar. Zor bir dönem geçirdim. Bunu da biliyorsunuz siz de. Evet hocam, göz biliyorum. Evet, diğer arkadaşlarımız da hasta oldu. Yani kimisi parçalandı, kimisi öldü. Kimisi öldü derken ya siz boş verin onu. Neyse, nasılsınız bakalım? İyiyiz hocam, siz? Vallahi ben de iyiyim yani. Her zamanki gibi. Asıl siz nasılsınız? Hocam iyiyiz ya. Siz soruyoruz biz de. Yani ben de iyiyim yani. Öyle iş güç falan filan. Falan. Evet. Sonra da falan işte. İş güçler filan falanlar. Zor işte, biliyorsunuz. Yani. Evet hocam, biliyoruz. Elma. Elmacım, derste bir şey yemek yasaktı. Ha hocam pardon ya. Ben bir anda gaza geldim de. Ay gazına ya. Zaten melon da gerizekalı gibidir. Hocam bak yine beyninizi patlatırım he. Ay tamam. Çok meraklı değiliz sanki. Hocam bu arada ben ma masanın üstüne bir minnacık çiçek koydum. Büyüyecek o. Oğlum çiçek nasıl büyüsün? Çüş, sen bu ağacı nasıl diktin iki dakikada? E, hocam elma elma ağacı diktim. Kötü mü oldu? Lan sınıfın ortasına elma ağacı mı dikilir lan? Çüş yani çüş. Neyse. Ne kaldırayım? Lan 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 lan. Ha ha hayır hayır hayır. Üstüme üstüme düş. Ananı avradını. Allah Allah. Allah. Lan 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 lan. Allah. Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Ne oluyor lan? Hoca öldü mü lan? Evet hoca hakkı rahmetine kavuşmuş sandım. İnşallah yeni öğretmen gelmez. Yoksa kafayı yerim. Yok oğlum gelmez. Selam çocuklar. Ben yeni öğretmeninizim. Hayır. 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 Hayır.
Hayır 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 olamaz. Merhaba. Ee, iyi misin canım benim? Evet evet iyiyim ya hocam. Çok iyiyim. Müthiş. O zaman sana çok zor bir sınav verebilirim. Evet hocam, verin verin. Zor çok verin. Çok zor verin ya. Evet. Evet. Ve oğlum çıktın. Meloncum onu bana sıkmayı düşünmüyorsun. Alın lan bana. Allah bela. Allah. Wow. Adam olacaksınız lan. Yoksa siz pis ederim lan. Hah. Hocalar gitti sanırım. Bir dakika. Hocanın tebeşiri mi var lan orada? Bir dakika lan. Aha. Şimdi. O hocanın tebeşiri. Ver bakalım. Hocanın tebeşirini al. Şimdi hocanın artık hoca benim be. Dikkat dikkat. Okula nükleer bomba atılacaktır. Sakın. Sakın. Yapma. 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 Aa! Hayır. Allah. Oo!